Bugün de Nur'un Dikiş Evi'nde sosisli poğaça yapıyoruz. Kabımızın içerisine biraz unumuzu koyup içerisine ılık su ilave ediyoruz. Ve şeker, tuz, bir pakette kuru mayamızı ilave ederek ve bir bardakta yağımızı koyup hafif hafif azar azar unumuzu katarak yoğurmaya başlıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu kenara alıyoruz ve kabarmasını bekliyoruz. Birazcık yağ elimiz için kenara hazırlıyoruz ve sosislerimizi kesiyoruz. Küçük küçük hamur parçalarını elimize alarak yağla elimizin içerisinde açıyoruz. Ve açmış olduğumuz hamurları içerisine sosislerimizi koyuyoruz ve kenarlarını güzelce kapatıyoruz. Bir kenarda hazırlamış olduğumuz yumurta sarısını hamurlarımızın üzerine sürüyoruz ve fırına tepsimizi sürüp iki yüz derecelik fırında pişirdikten sonra bu şekilde böyle bir kıvama geldiğinde hazır. Afiyet olsun. Nur'un Dikiş Evi'nde bugün de sizlere küçük bir değişiklik yaptım. Ara ara yemek tariflerimle sizinle karşı karşıya geliyorum. Benim kanalım Pratik Dikiş Kanalı. Abone olmayı unutmayın.